Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili öğrencilerim. Bugün dinleme metnimiz mikrobu ilk keşfeden alim Akşemsettin metninin etkinliklerini birlikte yapacağız. Evet, hazırlık soruları var. Hangi Türk büyüğüne ait olduğunu altlarına e, yazın. Bunlarla ilgili bilgi paylaşın demiş. Sevgili birincisi Yunus Emre, ikincisi Mehmet Akif Ersoy, üçüncüsü Mustafa Kemal Atatürk. Bunlarla ilgili zaten her tarafta bilgi e, bulabilirsiniz. Evet, metni dinlemeden önce dinleme metnini hemen e, sağ üst köşede paylaştım sevgili öğrencilerim. Orada lütfen önce dinleyelim, ondan sonra cevaplara bakalım. Metni dinlemeden önce Akşemsettin'le ilgili mesela hangi bilgileri yazabiliriz? Akşemsettin Osmanlı döneminde yaşamış ünlü bir Türk bilginidir. Tıp, biyoloji ve tasavvuf alanında çalışmalar olan Akşemsettin, Fatih Sultan Mehmet'in hocası olarak bilinir. Ayrıca mikroorganizmaların varlığını hastalıkların sebebi olarak öne süren ilk bilim insanlarından birisidir. Metni dinlerken alacağımız notlar ise işte Göynük'te doğduğu, küçük yaşlardan itibaren ilme ve sanata ilgi gösterdiği, ilme ilgisi diyebilirsiniz. Bilim alanındaki başarıları İslami ilimler, tıp, astronomi, biyoloji ve matematikte ünlüdür. Tıp alanındaki otoritedir. Bitkilerden ilaç yapılması konusunda devrin tek otoritesidir. İşte mikrobu keşfetmesi, Fatih Sultan Mehmet'le ilişkisi, İstanbul'un fethi, dünya malına değer vermemesi ve vefatı yine Göynük'te olmuştur. Bu bilgileri sevgili öğrencilerim ne yapabilirsiniz? Metinden önemli diye yazabilirsiniz. Burada da işte alim, e, tifo, kolera, e, daha sonra burada bakın e, mikrop, e, otorite kelimeleri, ilim kelimeleri, bunlarla ilgili e, bir tanım istiyor aslında bulmaca için. Şöyle yazabilirsiniz. Biri zaten kendisi hazırlamış. Evet, kirli su ve gıdalarla bulaşan yüksek ateş ve sindirim sistemi sorunlarını açan, e, yol açan bir enfeksiyon e, hastalığı derken iki numara bakın burada tifodur. üç. Kirli su ve yiyeceklerle bulaşan ciddi ishal ve su kaybına neden olan hastalık kolera diye. dörde bilim, ilim diye. beşe de bir yerin savaş veya başka bir yolla ele geçirmesi. Buna da sevgili öğrencilerim ne diye yazacaksınız? Fetih diye yazacaksınız. Nerede? Şurada. Evet, altı bir konuda söz sahibi olan, kuralları koyan ve başkaları üzerinde etkili olan kişiye de ne diye söyleyeceksiniz? altı otorite diye. Son olarak da hastalıklara neden olabilen, gözle görülmeyen çok küçük canlılar. Bu yedi numaraya da sevgili öğrencilerim mikrop diye yazarsınız. Evet. Aşağıdaki altı çizgi kelimelerin cümlede kullanıldığı anlamları tahmin edip deftere yazmamızı istemiş. Evet, bugün mikrobu Avrupalı bir bilim insanı olan Pasteur'ün Pasteur'ün keşfettiğini derken, bakın keşfetmek burada hangi anlamda kullanılmış? Var olmasına rağmen kimsenin görmediği, bilmediği bir yeri, yeri veya bir şeyi ortaya çıkarmak, bulmak anlamında kullanılmış. İkincisinde de işte Akşemsettin gibi bir zatın derken sevgili öğrencilerim, burada zatı kişi olarak kullanmış. Burada da o İslam büyükleri için daima hayırla anılan, yani iyi, hayırlı, yararlı olan kişi anlamında hayır kelimesi kullanılmış. Şan ve şöhrete hiç değer vermeden samimi bir Müslüman derken de evet içten diye samimi kelimesini ne yapabilirsiniz? Sözcük anlamı olarak yazabilirsiniz. Bunların Tahmin olarak e, yazmak isterseniz de işte keşfetmek kelimesine e, bulmak, araştırmak diye kendimiz tahmin edebiliriz. Zat kelimesinde buna şahıs diye mesela diyebilirsiniz. Hayır kelimesi de e, güzel veya işte iyi olan anlamında söyleyebilirsiniz. E, samimi kelimesini de e, gösterişsiz gibi mesela tahmin e, gösterişsiz şeklinde kendi tahmininizi yazabilirsiniz. Dördüncü etkinlikte metinle ilgili sorular gelecek. Burada da Akşemsettin hangi görevlerde bulunmuş diyor. İşte Osmanlı medreselerinde müderrislik yapmış ve Fatih Sultan Mehmet'in hocalığını üstlenmiş dersiniz. Nerede ne doğmuş ölmüş diye soruyor ikinci soruda. Göynük'te doğmuş, yine Göynük'te vefat etmiş. Üç. Mikrobu ilk olarak kim bulmuştur? Tabii ki de Akşemsettin diye söylersiniz. Dört. Akşemsettin hangi alanlarda çalışma yapmış? İşte İslami ilimler, tıp, astronomi ve biyoloji ve matematik alanlarında çalışmış ve bitkilerden ilaç yapmış diye söylersiniz. Beşinci etkinliğimize de sevgili öğrencilerim, dinlediğiniz metnin konusunu soruyor. Neden bahsediyor? Başından sonuna kadar zaten Akşemsettin'in doğumu, ölümü, insanlığa katkısı, araştırmaları, çalışmaları dediği için birinci seçeneği işaretlersiniz. Metindeki yer alan ifadelerin doğruluğunu bizden istemiş bu etkinlikte. Küçük yaştan itibaren ilme ve sanata ilgisi zaten hemen başta söylüyor. Kendini yetiştirmek için çok çalışan birisi tabii ki de var. İşte seçkin alimler sınıfına girmiş fakat seçkin alimlerden ders almış bilgisi yok. Üniversite eğitimini yarıda bırakmış bilgisi yok. Üstün bir zekaya, anlayışa sahip olduğu, yılmak bilmeyen bir azimle çalıştı. Bunlar da doğru diye işaretlersiniz. Evet, bizden metne başlık önerisi istemiş. İşte Akşemsettin bilim ve İslam'ın öncüsü diyebilirsiniz. Akşemsettin ve Türk bilimine katkıları gibi iki tane başlık önerebilirsiniz. Evet, burada da ana fikir neymiş? Bakın burada bir metin vermiş. Zaten bizden isteyecek. Metinde tatlı dil üzerine durulmuş ve tatlı dille konuşan kişilerin kendilerini dinletirler ana fikri. Yani burada başından sonuna tatlı dilden bahsediyor. Uzun uzun okumaya gerek yok sevgili öğrencilerim. Ve bu tatlı dilli kişilerin e, karşı taraftan daha iyi dinlenildiğinden bahsetmiş. Bütün asıl düşünceyi de bunun üzerine kurmuş. İşte metinde mesela bir cümleyle e, metin neden bahsediyor, e, vermek istenen tema nedir? E, buna biz işte ana fikir diye söylüyoruz. Şimdi dinlediğimiz metnin ana fikrini bizden talep ediyor. Buraya da şöyle yazarsınız. Akşemsettin hem bilimdeki buluşlarıyla hem de Fatih Sultan Mehmet'in hocası olarak İstanbul'un fethine katkılarıyla tanınan, İslam dünyasında saygıyla anılan büyük bir alimdir diye yazarsınız. Burada da bizden bir Türk büyüğünü tanıtmamızı ve görüşlerimizi paylaşmamızı istiyor. Biz Piri Reis istiyoruz. Her tarafta e, genelde Mimar Sinan, Akşemsettin yazılıyor. E, farklı olmuş olsun bizimkisi. Dünya haritasını çizmiş, denizcilik konusunda ünlü Kitab-ı Bahriye adlı eserini yazmış. Osmanlı denizciliğinde önemli keşifler yapmış ve haritacılık alanında çığır açan çalışmalar gerçekleştirmiş. Bu Türk büyüğünü tanıtmak istememizin sebebi nedir?
Piri Reis'in haritacılık ve denizcilik alanındaki katkıları dünya tarihine yön vermiş ve denizcilik biliminde önemli bir yer edinmiştir. Haritası keşifler çağını anlamak için bugün bile sevgili öğrencilerim önemlidir diye yazarsınız. Burada Meral öğretmenin onuncu etkinlikte tahta yazdığı e, cümleleri vermiş. Burada bakın çıplak gözle görülebilen tek kuyruklu yıldız Halley'dir. Buraya dikkat edelim. Güneşe en yakın gezegen Merkür'dür. Dünyanın tek doğal uydusu Ay'dır. Öğrencilerin verdiği cevaplardan hangileri doğru diye söylüyor. Bakın dünya, güneş, ay kelimeleri gezegen anlamı dışında küçük olarak kullanılır. Gezegen anlamında ise büyük harfle kullanılır sevgili öğrencilerim. Bundan bahsediyor. Bakın dünya, güneş, ay burada gezegen anlamında kullanıldığı için büyük olması nedir? Doğrudur. Yıldız adları büyük harfle bakın burada Halley, Merkür gibi e, bu isimler bakın nedir? Büyük harfle oluyor, doğrudur. Gezegen adları büyük harfle başlar. Bakın Merkür, bu da doğrudur sevgili öğrencilerim. Aslında yani ne çıkaracağız? Buradan üç öğrencinin de söylediği doğrudur sonucunu çıkaracağız. Bugün mikrobu Avrupalı bir bilim insanı olan Pasteur'ün keşfettiğini söyleyenler var ve Akşemseddin'in den dört yıl otuz yıl sonra yaşamış. Biz de Akşemseddin olduğunu iddia ediyoruz. İşte bu tarz Pasteur değil de Akşemseddin'dir asıl bulan. Böyle farklı görüşler yer alıyor diyor. Bunun sebebi ne olabilir? Çözüm önerilerini aşağıya yazın diye söylemiş. Görüş ayrılıkları bazen kaynakların farklı olmasına ya da bilgilerin eksik iletilmesine kaynaklanabilir. Bilimsel gelişmeler zamanla yeni buluşlar ve araştırmalarda daha iyi anlaşılır. Görüş birliği sağlamak için konuyla ilgili daha fazla araştırma yapmalı ve gü- güvenilir kaynaklardan bilgi almalıyız. Evet, burada bunu tamamlamış oluyoruz sevgili öğrencilerim. Sonraki derslerimizde inşallah görüşelim. İstediğiniz sayfaları yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.